Sporx. Spor yazarlarından Hatayspor Galatasaray maçı değerlendirmesi. Hatayspor Galatasaray değerlendirmesi. Spor yazarları, Galatasaray'ın Hatayspor'da deplasmanda 3-0 kaybettiği maçı gazetelerinde yorumladılar. Yazıların tamamını, paragraf sonunda ismi verilen gazeteleri satın alarak okuyabilirsiniz. Kandırmaya çalışmaktan vazgeçin. Şansal Büyüka, Levent Şahin hocayı maç öncesi dinliyordum. Levent Şahin, hukuksuz biçimde hocamız aramızda yok demez mi? Sevgili hocam, bizim aklımızla dalga mı geçiyorsun? Son Rizespor maçında rakip kulübün yöneticisine çok ağır küfürleri eden Fatih Hoca değil mi, bu küfürleri temsilci yazmadı mı? Rakibe ağır küfür cezayı gerektirmiyor mu? Fatih Hoca'nın yıllardır bu kaçıncı cezası? TFF'ler, Merkez Hakem Kurulu, ler, hukuk kurulları, disiplin kurulları gelip gidiyor, bunların hepsi mi size düşman? Hepsi mi maksatlı? Sizlerin hiç mi kusuru yok, hiç mi yanlışı yok? Hukuk, tuzak, pusu diye diye takımın futbolcularına da sonunda buna inandırdınız. Oynamıyorlar, oynatamıyorsunuz. Oysa sahada Galatasaray takımı yok. Önce bunu görsenize. Son iki maçta Galatasaray kalesine golleri kim attı? Hakem mi attı, Türkiye Futbol Federasyonu mu attı? Koca Galatasaray takımı Muslera'nın mucize kurtarışlarına rağmen bu kadar gol yer mi? Kendinizi kandırmaktan, camiayı ve futbol dünyasını kandırmaya çalışmaktan vazgeçin. Hem kendinize, hem takımınıza onarılmaz yaralar açmayın, Milliyet. Şampiyonluk kesin olarak bitti. Ahmet Çakar, Galatasaray için dün gece şampiyonluk kesin olarak bitti. Artık ikinci olabilir miyiz diye düşünecekler, o noktada bile zorlanabilirler. Çünkü dün akşam ortaya koydukları oyun, daha doğrusu hiç koyamadıkları oyun, ruhsuzluk. İnsana acaba lig ikinciliğini de mi hak etmiyorlar diye sorduruyor. Neymiş efendim, eksikmiş. Olabilir, eksik de olabilirler ama dün geceki rezilliği ortaya koymaya hakları yok. Sağ ve sol bek yol geçen hanı gibi, Arda'nın yürüyecek hali yok. Rakip Hatayspor, Türkiye'nin en iyi kontraya çıkan takımlarının başında gelirken buna hiçbir önlem alamamış bir Galatasaray vardı. Galatasaray ağır fark yemediğine dua etsin. Hatayspor'u tebrik etmek lazım, Ömer Erdoğan hocayı da öyle. Kapanıyorlar, çok çabuk çıkıyorlar ve ligimize keyif verdiler, sabah. Son maçlarda ondan eser yok. Ömer Üründül, bu farklı yenilgi Galatasaray için ligdeki durumu açısından önemli bir sıkıntı olacaktır. Yeri geldikçe vurguluyorum, İstanbul'a gelen yabancı futbolcuların büyük çoğunluğu ciddi fizik düşüş yaşıyorlar. Aynı sorun Mustafa'da da var. Ülkesinden geldikten sonraki performanslarından son maçlarda eser yok. Hatayspor çok önemli bir galibiyet aldı. Tabi bu büyük bir başarı ama bu tip skorlardan da Ömer Erdoğan'ın ders çıkarması gerekir. Oyuncuların genelinde zaman zaman fazla rahatlık gözlemledim. Ve bir de pres karşı gereksiz pas hataları yaptılar. Maç 0-0 iken az kaldı gol yiyorlardı bu yüzden. O gol de olsa maçın geneli ters yüz olabilirdi, sabah. Şampiyonluk çok zor. Osman Şener, Fatih Terim'in sahaya sürdüğü kadroya itiraz edecek konumda değiliz.
Çünkü futbolcularla beraber Florya'da yaşayan kendisi. Ama bir gerçek var, dün Hatayspor karşısındaki, bilhassa da ilk yarıdaki kadronun yedikleri gole bile tepki verecek ne gücü ne de kapasitesi vardı. Düşünebiliyor musunuz, zirveye oynayan bir takım ilk 45 dakika 2-0 yenik durumda ve rakip kaleye gidemiyor bile. Hani Galatasaraylıların, 8 puanda, 18 puanda kapanır diye bir lafı vardı. Vallahi hiç kusura bakmasınlar, bırakın puan farkını kapamayı, sarı kırmızılılar bu performansıyla şu anki konumunu bile koruyamıyor. Herkes elini vicdanına koysun. Şampiyonluğa oynayan bir takım böyle mi mücadele eder? Futbolcuların o topu ısırması lazım ama yok, maalesef. Maalesef diyorum, Galatasaray bu sezonda, geçen sezonun ikinci yarısı da bir türlü futbolunda standardı yakalayamadı. Peki bundan sonra ne olur? Artık şampiyonluk kelimesini konuşmak için Beşiktaş'ın puanlar kaybetmesi lazım. Bundan böyle top Galatasaray'da değil, rakibe geçmiş durumda. Şampiyonluk da çok zor, Milliyet. Artık Terim'e sıcak bakmıyorlar. Erman Toroğlu, 90 dakika boyunca bir futbol takımı bu kadar aciz olabilir mi? Yani Galatasaray. O zaman bir tek cümle yazılır, Galatasaray ölmüş ağlayanı yok. Maç 2-0 olduktan sonra hakem, Hatayspor'a çok alakasız sarı kartlar göstererek Galatasaray'a omuz verdi. Ama sarı kırmızılılar bundan bile faydalanamadı. Aslında normal, geminin baş kaptanı devamlı tribünde, sahada değil. Kaptansız gemi de böyle olur. Hoş bu gemiyi bu sezon bir kaptan olduğunda da gördük, fark etmedi. Çoğu maçta Fatih Terim sahaya, zemine bahane buldu. Hatay stadına halı serseniz bu zemindeki çimden daha iyi olamazdı. Eğer hakem, o tuhaf kartları göstermese şunu net söyleyebilirim, dün Galatasaray, Hatay'dan 6-7 gol yiyerek gidebilirdi. Fatih Terim'in ve Galatasaray'a yeni gelecek yönetimin teknik adam konusunda bayağı düşünmesi gerekir. Özellikle Fatih Hoca'nın, ben devam etsem Galatasaray'a fayda sağlar mıyım, demesi gerekir. Çünkü seyirci artık Fatih Terim'e eskisi kadar sıcak bakmıyor. Sabah. Ozornwafor'un oynamaması tuhaf. Serkan Korkmaz, Terim'in ilk 11 tercihindeki Ömer ve Arda isimleri hayli sırıtıyordu. Ryan Babel, sakat veya cezalı değilse, en formsuz haliyle bile Galatasaray'ın ilk 11'ine gözü kapalı konacak birkaç isimden bir bence. Stopersizliğin zirve yaptığı ortamda Ozornwafor'un yedek oluşuysa tek kelimeyle tuhaftı. Şimdi önümüzdeki haftayı, bay, geçecek sarı kırmızılılar, şampiyonluğun en güçlü adayı Beşiktaş, Kasımpaşa'yı yenerse belki de bu sezona, bay bay, geçmek durumunda kalacak. Matematiksel olarak bunu söylemek için belki erken fakat izan duygusu olanlar için, bu ifade geç bile sarf edilmiş olabilir, fotomaç. Sezon başından beri aynı. Reha Kapsal, Galatasaray'ın eksikleri var, Fatih Terim kulübede yok. Maç başında Galatasaray kazanır diyebiliyor muyuz? Hayır. Oyuncu değişikliği olabilir, tandem değişmiştir ama değişmeyen bir şey vardır, oyun. Oyun yapısı doğru değil Galatasaray'ın. Babel son dakikalarda attı, Onyekuru Gaziantep'te sonradan attı, galip geldiğinde de sürdürülebilir bir oyun olmadığını söyledik.
Bu sos, Ankaragücü maçıyla başladı. Galatasaray'da sezon başından beri oyun eksikliği var. Günlük performanslarla gidiyor, günlük formu olmayınca oyuncuların sıkıntı yaşıyor. Galatasaray'ın sezon başından beri formda bir oyunu yok. Bu mağlubiyet bir tesadüf değil. Oyuncu eksikliği ile beraber oyun eksikliği olunca bu sonuç oluyor. Galatasaray coşkusuz diye de okuyabilirsin. Giren, çıkan performans vermedi çünkü hücumda kimsenin ne yapacağını bilen bir görüntüsü yok. Sahada kurgun olmazsa şahısları konuşursun. Galatasaray'ın yapısında en büyük eksiklik gelişmeyen oyun. Bu oyundan 9'da 9 çıkar mı? Zor. Şampiyonluğu zora soktu. Ayhan Akman, Galatasaray için eksikler mazeret değildi. Luyindama, Marcão, Yedlin ilk 11 oyuncuları ama onlar olsaydı daha iyi olurlardı diyebileceğim bir oyun göremedim. Galatasaray'ın maç önü hazırlıkları iyi değil. 61 puandasınız, yenerseniz maç fazlasıyla da olsa Beşiktaş'ı yakalıyorsunuz, böyle bir maç ama görüntü bize bunu söylemedi. İlk yarıda mağlup duruma düşüyorsunuz, ikinci yarıda takımın reaksiyon vermesini bekliyorsunuz, ikinci yarıda da o yok. Belki Falcao'nun bir kafa topu var direkten dönen, yine Falcao'nun 1-2 pozisyonu dışında net pozisyon yok. Büyük bir darbe aldı Galatasaray. Şampiyonluğu çok çok zora soktu. Beşiktaş'ın bir de bay maçı var, onu da kazansa şu anda fark 9'a çıkabilir. Tutunamayan bir Galatasaray. Ali Gültiken, çok uzun zamandır oynamayan Şener, sahanın en negatif oyuncularından biriydi. Başarısız oldu. Aynı şekilde tüm savunma bloğu da öyle. Donk toparlamaya çalıştı gibi ama işin bütününe baktığımızda, savunma orta saha ile berabere uyumunda facia bir oyun sergiledi. Galatasaray'da bir çözüm üretme yoktu. Bazı maçlarda pansuman yaparsınız. Şener de olsa, Fernandes de olsa, Etebo da olsa, baktığımızda Donk ile uyumsuzluk var. Onun ötesinde takım bütünlüğünde oyuna tutunamayan bir Galatasaray. Motivasyon çok aşağıdaydı. Tümer Metin, Galatasaray kötü oynadı diyemem, Galatasaray çok kötü oynadı, bu kötü oynamanın ötesinde. Kötü oynamak, bir maçtan 3-0 mağlubiyetle ayrılmak. Hataya giden herkes kaybedebilir ama görüntün kazanabilecek kadar düzgün olur. Galatasaray'ın takım bütününde bunu söylememiz mümkün değil. Tercihler önemlidir, hocanın çıkan 11 tercihinde şu da oynasın, bu da oynasın demek mümkün değil. Çıkan 11 üzerinden çok eleştiri yapamam. Devrede 4 oyuncu değişikliği yapıldı, ben hamle yaptı diye düşünüyorum. Hoca topa sahip olmayı ister. Topa sahip olmak istiyorsanız, çıkan 11 için çok denecek bir şey yok. Arda yerine Babel, Muhammed yerine Falcao olabilirdi. Fernandes yerine Ozornwafor olabilirdi en fazla, onun dışında herkes mevkisinin oyuncusu. Niye Ömer Bayram yerine Emre Taşdemir yok, niye Babel yok denebilir ama mevki mevki bakınca çok eleştirilemez. Ligin bu haftaları için, bu keskin virajları dönüyorken, keskin deplasmanlarda eksik yakalanabilirsiniz ama bazen bu eksikliği motivasyon ile kapatırsınız. Soyunma odasında olmayan bir Fatih Terim'in soyunma odasıyla, hocanın olduğu bir soyunma odası başka olur.
Motivasyonu çok aşağıda gördüm. Öyle bir rölanti başlıyor ki. Nihat Kahveci, bu nasıl bir maç başlangıcı? Neredeyse ligin en zorlu deplasmanlarından birine gidiyorsun, şampiyonluk potasındasın, şampiyonluk bekleyen bir taraftar grubu var, maça öyle rölantide başlıyorsun ki. Muhammed'i neden 11 oynattı demem, tek forvet oynadığında en iyi performans gösteren oyunculardandı. İlk yarıda Muhammed'e ne hazırladın, sadece Feghouli'nin bir pası var. Bütün kabak onlara patladı. Muhammed çıktı, Feghouli neden çıktı, anlamadım. Arda çok kötüydü. İstekli, arzulu, kaptanlık yapan Arda, saha dışı açıklamalara odaklandıktan sonra performans vermeyi unuttu, çok kötüydü. Gedson neden stoper oynadı anlamadım, Şener neden stoper oynadı anlamadım. İkisinden önce Etebo'yu yazarım, Linnes'i yazarım stoper olarak ben. Ozornwafor neden alındı peki? 8 dakika oynamış şimdiye kadar, neden oynamadı? Hiçbir şey iyi değildi. Önder Özen, Galatasaray Kulübü'nün kontrat verdiği bir stoper Ozornwafor. Sağ bek stoper oynuyor, orta saha stoper oynuyor ve bir dünya eksik var. Bu şartlar altında forma verilmiyorsa, son derece güvenilmez bulunuyor. Bu kadar güvenilmezse antrenmana da almamak gerekiyor. Genç takımda mutlaka vardır, biraz daha güvenilir biri. Onu hataya götürmek daha mantıklı olabilirdi. Galatasaray'ın son maçlarda çok gol yemesini sadece savunma oyuncularına, onların yetersizliğine veya sadece eksikliğine bağlayamam. Takım savunması diye bir durum var. Galatasaray'ın verdiği pozisyon adedi çok fazla. Bu takım savunmasının yeteri kadarı iyi olmadığını gösteriyor. Bir pozisyon kale önünde biter ama başlangıç yeri kaleden çok daha uzaktadır. Galatasaray'ın takım savunması konusunda sıkıntıları var. Galatasaray hiçbir şeyi iyi yapamadı. Takım savunmanız arızalı olur, bu çok fazla pozisyona girmek adına verilen bir risktir. İnanılmaz oyuna hakim olursanız, %75 sizde kalır da rakibiniz ara ara çıkar gelir. Galatasaray oyunda belirgin bir üstünlük kuramadığı gibi, kale önünde yeteri kadar fırsat oluşturamadı. Galatasaraylı oyuncular rahatsız bile etmedi. Tugay Kerimoğlu, hataya kaybedebilirsiniz. Bir Alanya gibi oynayabilir mi Galatasaray diye bekledim. Hatay hücumda etkili zaten. Bu kadar eksikle bekleyerek ve Onyekuru ile kontratağa giderek, bir oyun kimliği üzerinden kurgulanmalıydı. O yoktu. Onyekuru'yu kullanarak bir etkinlik görebilirdik. Bu oyun anlayışından uzak, kendi oyununu da sahaya yansıtamayan bir Galatasaray var. Pozisyonlardaki eksiklerden vazgeçtim. Hataylı oyuncular topu aldığında Galatasaraylı oyuncular rahatsız bile etmedi. Mesafeler çok genişti. Problemlerden biri buydu. Ne kadar eksik olursanız olun isminizin büyüklüğüyle saha içinde mücadele etmeniz gerekir. Bundan uzak olursanız sonuç kaçınılmaz olur.
aSpor. Milli Yıldız Aslan olacak, işte Fatih Terim'in yeni jokeri, (Gs spor. Luyindama ve Marcão'nun sezon sonunda takımdan ayrılma ihtimaline karşı savunma hattını güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, teknik direktör Fatih Terim'in isteği doğrultusunda Milli Yıldız'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Son iki maçından mağlup ayrılarak şampiyonluk yarışında yara alan Galatasaray'da gözler transfere çevrildi. Gelecek sezon kaliteli ve alternatifli bir kadro kurmak isteyen Sarı Kırmızılılar çalışmalarına hız verdi. Teknik direktör Fatih Terim'in raporuna göre listesini oluşturan Aslan, hedefteki isimler için harekete geçecek. Savunma hattına takviye yapmak için kolları sıvayan Galatasaray yönetimi, deneyimli çalıştırıcının kadrosunda görmeyi çok istediği A Milli Yıldız için düğmeye bastı. Kaan Ayhan Harekatı. Marcão ve Luyindama'ya rotasyon sağlayabilecek bir isim için bir süredir operasyonu sürdüren Aslan, Kaan Ayhan'ın peşine düştü. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre, Sarı Kırmızılılar, Sassuolo'nun savunma oyuncusu Kaan Ayhan ile ilgileniyor. Milli Yıldız'ın transferini Fatih Terim'in çok istediği ve sezon sonunda yapılacak görüşmelerde kiralama formülü üzerinde durulacağı kaydedildi. Çizme ekibinin transferde kararını henüz vermediği belirtilirken Kaan Ayhan kararının yeni sezonda takımı çalıştıracak olan teknik adama bırakıldığı belirtildi. Galatasaray'a gelmek istiyor. Yaz transfer sezonunda Galatasaray yerine Sassuolo'yu seçen Kaan Ayhan'ın vermiş olduğu karardan pişman olduğu ve bu defa sarı kırmızılı formayı giymeye sıcak baktığı kaydedildi.